Önce gidip şu tırnaklarımdan kurtulmam lazım. Cleangirl tırnak deyince de ben. Puzzle yapıyoruz. Şimdi tavşan. Abartmıyorum değil mi ya? Çok güzel. Raylara bırakırsam <laughs> beni hanginiz tutar? Bana nazarın giriş şekli. Yani maşallah demeye gelmiyor. Arkadaşlar ben tabii ki de geç kaldım. Kar yağıyor, güneş var. Çok garip bir hava. Ama bir an önce gidip şu tırnaklarımdan kurtulmam lazım. Onun için hızlı hızlı yürüyorum. Çünkü koşamam. İnanılmaz kaygan her yer. Hasta olmaktan sıkıldım. Ay yeter artık. Hep hastayım arkadaşlar. Son 3 videodur. Yeto gerçekten. Hazırlandım. Şimdi tırnak yaptırmaya gidiyoruz. Çünkü tırnaklarım mahvoldu. Bakın. Berbat. Gidelim orada açarım tekrardan. Bye. Arkadaşlar bakın tırnaklarım ne kadar güzel oldu ya. Şöyle cleangirl tırnak deyince de ben. Çok yakışmadı mı? Orada tırnaklarını yapan kadın da bana çok yakıştığını falan söyledi. Senin söylemene gerek yok. Ben zaten biliyorum. Yani.
The ego.
Arkadaşlar şimdi biz kafede oturduk, puzzle yapıyoruz. Bu puzzle benim doğumgünü hediyem olduğu için böyle üstüne ben olacağım. Artık kendimi açar açar bakarım. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi devam ediyoruz. Burada bakın benim güzel suratımı görüyorsunuz. Böyle çekmek istedim. Biz devam edeceğiz. Daha sonrasında size güncelleme yaparım. Arkadaşlar şimdi kardanadam yaptım. Kardanadamı size göstermek istiyorum. Bakın. Çok tatlı değil mi? Bir de diş alacaktım, çene alacaktım hastaneden. Ona uğraşamadım. Çok güzel değil mi? Hello.
Çok tatlı. İsmi de Tavşan. Çünkü kulaklarını özellikle yaptım. Beğendiniz mi bakalım? Siz de yaptınız mı? Yaptıysanız yorumlara yazın. Sizinkinin ismi ne oldu onu da yazın. Bekliyorum. Tırnakları nasıl? Mükemmel. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Dışarısı inanılmaz derecede soğuk, dondum. Şu parmaklarımı hissetmiyorum. Ayaklarımı hissetmiyorum. Böyle bir soğuk olamaz. Ve çok acıktım tabii ki de. <laughs> Onun için de yemek yiyeceğiz. Zaten sabahtan beri açım. Bir şey yemedim. Zaten eğer videomu izlediyseniz genelde tek öğün yiyorum. Onun için şimdi o tek öğünümü yiyeceğim. Bugün keyfim döner yemek istedi. <laughs> Onun için döner aldım. Gelirken birazdan yiyeceğim. Sizin nasıl gidiyor, ne düşünüyorsunuz? Hayat nasıl? Havalar çok kötü. Hangi şeylerden izliyorsunuz bu arada beni? Yazın lütfen, merak ediyorum. Ve kanalımın artık yavaş yavaş büyüdüğünü görmek istiyorum. Tamam, daha çok yeniyim. Daha çok yavaş yavaş videolar atıyorum. Ama yine de görmek istiyorum. Yani güzel olurdu. Arkadaşlar fit check yapıyorum. Ayağa hiç kalkamam şu an. Üstüme kazak giydim. Altımı da pantolonumu giydim. Bir kış fit check'i oluyor.
Çiçeği.
Kış fit check. Yemek yerken çekemedim. Şimdi bakın şu güzelliğe. Kar. Harika görünüyor. Bayıldım. Çok güzel bir hava var burada. Çok güzel. Keşke siz de burada olsaydınız. Kartopu oynardık. Ya abartıyorum şu an, o kadar çok fazla kar yok ama güzel olurdu yani. Artık beni takip edenleri merak ediyorum çünkü. Öyle hoş olabilirdi. Bugün bir günün daha sonuna geldik. Şöyle görüyorsunuz. Bugünün başlığı tırnaklarımdan. Mükemmel tırnak oldular. Cleangirl tırnakları. Abartmıyorum değil mi ya? Çok güzel. <laughs> Bakın. Çok güzel değil mi? Hem şöyle raylara bırakayım mı? Bakın şöyle bırakırım. Sarı çizgi lütfen geçmeyiniz. Sarı çizgi geçiyorum. Ve raylara bırakıyorum kendimi. Evet, şimdi yorumlara yazın. Raylara bırakırsam <laughs> beni hanginiz tutar?
Oh my God!
<laughs> Şaka. Tabii ki de. Her şeyler yapmıyoruz. <laughs> Şimdi ben Marmara'ya bekliyorum. Siz de bekleyin bakalım. Sürpriz! Kedi sürprizi yaptım. <laughs> Çok tatlı değil mi? Benim kedisi. Bir selam. Şimdi bu aşkito istiyor, sevgili istiyor ama vermiyoruz. Kızımızı kimseye vermiyoruz. Değil mi? Oy oy. Çok tatlı değil mi? Selamlar. Merhaba.
Aferin, merhaba dedi.
The next day.
Arkadaşlar hello. Bugün çok ağır depresyonlu olduğum bir gün. Ve kendimi daha iyi hissetmek için şöyle çok tatlı bir toka taktım. Çünkü kendimi böyle renklendirmeye çalışıyorum. Böyle hayatımı yoluna sokmaya çalışıyorum. <laughs> Tatlı tokalar takarak. Şimdi yürüyorum. Kahve, çay bir şeyler içeceğim. Belki daha iyi hissederim diye. Öyle. Bugünkü kombinim de siyah. Simsiyahım yani. Çantam bile siyah. Her şeyim siyah. Çünkü depresyon. Bugün solumdan kalktım. Arkadaşlar şimdi asansörden iniyorum ve kahve içeceğim yere doğru yürüyeceğim. Çünkü kendimi iyi hissetmeye ihtiyacım var. Onun için kendime kahve ısmarlayacağım. Siz depresyondaysınız. Kendinize kahve ısmarlayabilirsiniz. Bakın şöyle az önce bahsettiğim siyah kombinim. Simsiyahım. Çünkü bak o kartopunu bana atarsan. <laughs> Ya atma. Ay at. Attın mı? Neyse arkadaşlar, burada bana düşman olan bazı vatandaşlar var. Siz siz olun, arkadaşlarınıza kartopu atmayın çünkü hiç hoş değil. Ama bakın tokamın güzelliğine. <laughs> Yalnız dün enerjim bu kadar yüksek olup bana nazarın giriş şekli. Yani maşallah demeye gelmiyor. Siz de bir maşallah deyin arkadaşlar. Dün o kadar mutluydum. Tırnaklarımı yaptırdım falan derken gel sen bugün solundan kalk. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar bakın burada Valentine's Day'den kalma çok güzel bir ışık var. Peki bizi ne kadar ilgilendiriyor? Sanırım hiç ilgilendirmiyor. <laughs> Şimdi AVM'ye giriş yaptım. Öyle yürüyeceğim. Ya burası çok şey bir AVM değil böyle. Çok kıyafet falan yok yani burada. Böyle gidip de deneyelim falan diyemeyeceğim bugün. Bugün anca biz sizinle toplasak kahve içeriz. O kadar. Fazlası olmaz. Arkadaşlar şimdi Carrefour'a geldim. Burada Nesquik'in yeni şeyleri çıkmış. Bunlar denesem mi? Siz bunları yediniz mi? Şöyle karışık meyveli içinde incir kurusu falan var sanırım. Ya da şöyle ballı bademli var. Ben size şöyle göstereyim. Bunlardan denediniz mi? Böyle sabah kahvaltısı için pratik bir şeyler arıyorum. Çünkü okulda kahvaltımı evden götürmek bayağı iyi oluyor benim için ama bu Nesquik falan nasıl? İyi mi? Tok tutuyor mu biliyor musunuz? Yani şimdilik almayacağım ama siz bir yorum atarsanız duruma göre bakarız. Arkadaşlar çok ilginç bir şey gördüm. Şimdi bakın şöyle simsiyah bir pestil. Bu erik pestiliymiş. Fiyatı da 100 lira. Şöyle ama bayağı bir şey ve rengi siyah. En çok da siyah olması çok dikkatimi çekti. Ne alaka yani?
Arkadaşlar burada Şihöher diye bir tane Alman büyük ihtimalle. Arap mı yoksa ya? Ne biçim bir şey? Böyle bisküvi. Fiyatı 150 lira abi. Buna 150 lira verilir mi? Gidin Negro alın 20 lira. Mis gibi akar. Şimdi bakıyorum böyle beni çok sıcak bir kurabiye falan. O tarz bir şey güzel olur aslında. Arkadaşlar açlığımı bastırmak için simit alacağım bir tane. Kendi simitten bir şey olmaz yani. Şöyle bakın. Kafam kadar. Almıyorum tabii ki. No no. Öyle şeyler yok. Arkadaşlar merhabalar. Bugün size kendinizi iyi hissetme sanatını söyleyeceğim.
Oh my God! Wow!
Öncelikle bulunduğunuz ortamdan uzaklaşın. Mesela ben evdeydim ve evden uzaklaştım. Neden? Çünkü ortam değiştirmem lazım kendimi daha iyi hissetmek istiyorsam. Ve daha sonrasında makyajınızı yapın. Bakın kirpiklerimi ok gibi uzatabildiğim kadar uzattım. Sonrasında kendimi iyi hissetmek için şu tatlı tokamı taktım. Ve ne yaptım? Geldim. Çayımı içeceğim, kahvemi içeceğim artık neyse. Hani böyle birazcık daha kafa dağıtacağım. Zaten yarın da okul var. Okul öncesi son dışarıda oturmak diyebiliriz. Öyle. Böyle bir saatliğine falan çıktım. Sonra tekrar eve döneceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi siparişimi verdim. Dondurmalı cookie ve yanına da çay. Çünkü neden?
Ben Türk oğlu Türk'üm.
Ben Türk oğlu Türk'üm. Onun için çay. Öyle. Gelsin onunla beraber deneriz. Arkadaşlar şimdi kar yağıyor ya, aklıma geldi. Böyle ben küçükken yani ilkokulda falanken İstanbul'da inanılmaz fazla kar yağıyordu. Yani zaten okullar sürekli tatil ediyordu ama böyle bir tatil değil. Yani gerçekten kar yağıyordu ve gerçekten tatil ediliyordu. Şu anda yani karı havada görür görmez okulları tatil ediyorlar. Ama o şekilde değildi. Yani bizim bileklerimize, dizlerimize kadar geliyordu. Bilek değil de dizlerimize kadar. Çok güzeldi. Kartopu oynayabiliyorduk ya da kardanadam yapabiliyorduk. Ama şu anda işte gece yağıyor mesela. İnsanlar böyle sanki bir şey var ya, geceleri full dışarı çıkıyorlar. Burada görmeniz lazım. Gece işte yokuştan kayıyor ya da işte kardanadam falan yapıyorlar. Böyle çılgın gibi. Sonra gündüz zaten hiçbir şey kalmamış oluyor. Çünkü çok kötü kar yağdığı için. Artık gerçekten doğanın dengesi bozulmuş durumda. Onun için ben de kar yağınca eski günleri özlüyorum açıkçası. Çünkü eskiden hiç böyle değildi. Eskiden çok daha güzeldi. Beni İstanbul'dan izleyen arkadaşlarım da vardır. Onlar da bilirler yani eskiden kar diye bir şey vardı ve oynayabiliyorduk İstanbul'da. Artık yok, yok yani gerçekten. Sadece çatıların üstünde görürsen mükemmel yani o bile iyi yani. O artık kötünün iyisi oluyor bizim için şu an. Ama ben normalde kışı çok severim. Karı çok severim. Beni üzen durumlar.
Hani bir yazı seven insanlar vardır, bir de kışı seven insanlar. Ben kesinlikle kış yani. Kat kat giyineceksin. Böyle kışın o biraz sıcak olmaya çalışacaksın. Biraz sıcak olabilirsen muhteşem. Şimdi böyle hafif hafif kar yağıyor da dediğim gibi bir tek havada görüyorsun yani o kadar. Yağmur damlaları gibi. Toz gibi yani. Toz gibi. Daha yere düşse tutmuyor. Hiçbir şey olduğu yok. Arkadaşlar şimdi o bahsettiğim cookie dondurması geldi. Böyle görünüyor. Böyle cookie var, üstüne çikolata var ve ortasına dondurma var. Şimdi bunu yiyeceğim. Ama önce shorts çekeceğim. Sonra tekrardan döneceğim size. Arkadaşlar ben az önce shorts çektim. Çok güzel bu arada. Üstünde eritilmiş Nutella var. Şöyle bakın. Ve dondurma var. Dondurmayla ağzınızı nötrlüyorsunuz. Öyle. Öyle bir gün yani. Öyle bir akşam. Yarın okulum var. Onun için çok stresliyim ya. Üf. Kim gidecek? Valla bıktım okumaktan artık. Hazırlığı ayrı dert. Birinci sınıf, ikinci sınıf, dörde geçtim. Hala bitmedi. Seneye de var. Yeter. Yeter yani. Ama neyse ki tatlı harika. Beğendim. Arkadaşlar videolarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani ben vlog izlemeyi çok sevdiğim için vlog tarzı videolar çekiyorum. Bir tane kendimi tanıtma videosu çektim aslında. Ama vlog tarzı videolar daha bana göre. Çünkü ben beğeniyorum, izlemeyi de seviyorum. Size de bu tarz videolar çekiyorum ki siz de beğenirsiniz, seversiniz diye düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Siz neleri izlemeyi seviyorsunuz? Lütfen yorumlara bırakın. Çünkü şu an zaten çok az yorum alıyorum. Kanalımı yeni açtığım için. Ama yorumların hepsini okuyorum, cevap veriyorum. Onun için sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Çay ya. Tatlının yanına çay yani, kahve değil. Kahveyi tek içeceksin. Ama tatlı yiyorsan çay. Arkadaşlar geçen arkadaşım İngiltere'den çay getirmiş. Çay da böyle meyan köklü bir çay. Meyan köklü bilmem bir şey bir şey İngiliz çayı. İğrenç bir şey. Ülkemin mükemmel çayına kurban olayım yani. O çayı içiyorsunuz ya, sonrasında iğrenç bir tatlı bir tat bırakıyor. Sanırım aktarlarda da satılıyormuş bu meyan kökü. Çok kötü yani, hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Sen beğendin mi tatlıyı?
Arkadaşlar artık video çekmeye yavaş yavaş alışıyorum bu arada. Ve yalnız başımayken video çekmek çok utanç verici. Aslında utanç verici bir iş yapmıyorum. Sevdiğim işi yapıyorum. Çünkü gerçekten çok çok keyif alıyorum yani video çekerken. Ama utanıyorum da aynı zamanda. Ama onu yavaş yavaş atıyorum. Arkadaşlar siz de alın bakalım. Bu arada benim çayım neden soğuk geldi? Bunu da lütfen biri açıklasın. Dondurmalı cookie'den zaten anlayan anlamıştır mekanı. Ama neden çayım soğuk yani? Sıcak olması gerekiyor. Böyle şeyler yapmayın yahu. Şimdi gidip de söyleyemem adamlara, utanırım. <laughs> Size söylüyorum işte. Alakart. Alaturka gibi bence. Arkadaşlar alakart ne demek biliyor musunuz? Şu an iftar menülerine bakıyoruz da iftar menüleri 2,5-3 bin lira. Arkadaşlar bana cahil demeyin. Arkadaşım diyor ki bunu sakın videoya koyma çünkü cahil derler. Bana cahil demeyin. Bilmiyordum. Alakart demek bilmeyen varsa da söyleyeyim. Menüde olmayan ayrı ayrı yemekler geliyor ya. Onların fiyatını ayrı ayrı ödüyorsun. Buna alakart deniyormuş. Yani menüde olan şeyleri işte ama parasını ayrı ayrı ödüyormuşsun. Buna alakart deniyormuş arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Sahanda kurabiye. Mükemmel. Arkadaşlar kısıtlama yapmıyorum. Canım ne istiyorsa yiyorum. Ama miktarı önemli. Deyip bir sahanı kendim <laughs> bitirmem. Yani miktar önemli. İşte her gün yememeniz lazım falan. Ya da işte her öğün yememeniz lazım. Bitti. Kayışı full sim mi? Arkadaşlar şu saate bakın. Görebiliyor musunuz? Şu kayışları var ya full simmiş. <laughs> Sizce bana yakışır mı? <laughs> Işıltı kadın. Vallahi bilemedim. Abla tatlı. Güzel duruyor. Şimdi size bu güzel karlı İstanbul akşamından veda etmek istedim. Bu gördüğümüz son kar İstanbul'da, son akşam 23 Şubat. Son karımız ve ben de size veda ediyorum şu an. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Yorum bırakmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atın. Görüşürüz.